Şöyle yine slotumuza geldik. Öncesinde biraz PK attık. Bugün muhtemel ki bayağı PK'lı bir gün geçecek. Biraz da hastayım şu ara. Öyle bakalım bakalım ileride neler olacak. Artık PK'lar gelmeye başlar çünkü 2'ye düşmüş kamp. Ondan bayağı bir sıkıntı. Sıkıntı dediğim hani PK dönecek yani iş. PK güzel olur. Bakalım abi şöyle bir tur keselim. Şöyle bu turu bir bakalım bakayım ne var kutumuzda. Light Glaive bize geldi. Şöyle görev de bitti yani. Bunu da Allah tam bir açsa. Bunu kapat şöyle. Heh, şöyle 21 oldu. Bayağı NP'de kasılıyor yani. 9.5K NP'miz kaldı. Neyse bu saatin sonunda gösteririm. Zaten paradan belli olur. Bir saat olup olmadı. Şöyle bir saat bitti de 1.7 var. Darlanma oldu bir. Gelip vuranlar oldu falan. Öyle bir eksiklik ondan dolayı normalde slotu dönüyoruz baya. Şöyle bir saat bitti. 400K fazlası var slotun, 10 dakika bir darlama falan oldu ara. Açamadım videoyu. Şöyle gene bu sefer şu item geldi. Ha şu Belt of Curse. Bu da bir GB ediyormuş. Gene yövmeyi doğrulttuk gibime geliyor. Pencere açık, inşallah çok ses gelmez. Onu yine şey yapmaya çalışacağım. Neydi? Üstünü örtmeye çalışacağım render'da. Yani herhangi bir de ne geldi? Golden Bow geldi. Bak biraz iyi gibi droplarımız. Şöyle bir kontrol edeyim.
Başka da bir şey gelmemiş zaten. Baktım şöyle de. Neyse, diğer saatte görüşürüz. Bir saat daha bitti. Bu sefer Belt of Curse vardı. 1-2 item daha geldi. Blue Wing gibi. Şöyle gene seviyeyi basalım. 5M 800K güzel. Pot da hiç bitmiyor. Artı üzerine kasıyoruz yani potu. Onları kullanıyorum. PK'da şunları kullanıyoruz. Bunlar 1K basıyor. Bunlar 800K 800 şey basıyor. 800 can basıyor. Şunlar 1K basıyor. Bu 2K. Bu da 2K basıyormuş. Bir eksiği fazlası yokmuş. Neyse. <laughs> Ondan sonra başka gene devam ediyoruz. 90 61 olacağız. <clears throat> Az kaldı. Şöyle ha bir de ne kaldım bu arada 80'ime Magus. Bir ringini aldık mı set item'ı işi olacak. Şöyle herhangi bir şey olduğunda söyle. Şöyle yine başladık. 15 dakika oldu bir tur darlama. Şunu da bastık. Bu da %3 gold artışı veriyor. Şöyle slotu getiriyoruz. 5'li dönüyoruz. Başka şu anlık bir şey yok. Bu saatin sonunda tekrar açarım zaten. Şöyle bir saatimiz bitti. Bir saat sonunda bir tane bu Golden Snake var. 1.9 M paramız var. Şöyle slotu atayım. Keselim slotu. Bir tur darlamamız oldu. Darlamayı da karşıladık. Şöyle. Slotu da böyle dönüyoruz. Şu ağacın orada öldürüyoruz.
Şöyle 2-2-700 arası paramız geliyor. 2M. Hani 2.3 geliyor zaten slottan. %3 de ne eder? 69K getiriyor. <laughs> Yani hiçbir şey. 69K hani bir şey eder mi bilmiyorum. Hani işi düşününce baya küçük. Ama 10 saat dönsen 690K gene hani hiçbir şey değil hani. Hani birazcık göz boyama artık şu patates. Bastık öylesine sırf klanımızda klanından hani birinin şeyi açıldı. Mesleği açılsın diye yaptırttım. Öyle yani. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Bu saatin sonunda zaten açarım tekrar. Şöyle bir saat daha bitti. Şöyle SC'leri tekrar bastık. Şöyle slotu. Valla bugün dropta kötüyüz. Kötüyüz dediğim için dün 3 GB'ye yakın bir şey geldi. Yani pay demeyeyim de. Dün 3 GB'lik bir farm yaptık. Bugün bayağı az kalıyor. Hani daha bir Golden Snake attı sadece. Ha, zaten artık bu slottan beklediğimiz bu yani. Bugünlük hani beklediğimiz bu. Dün çünkü taptı dün. Öyle. Diğer saatin sonunda açarız. %30 olmuş XP'miz. Diğer saatte hem XP'miz önemli. Ben yani şu an için. Zaten bir 10M kassak bile yeter bize. Dünkü gelecek payla bir tane de belt alacağız. Şöyle setimiz tamam olacak. Şunlar MP8 olacak. Şu da MP8. Şu setimiz 8 olacak. Elimize Necromancer 7 alacağız. Şunun Fire'ının 7'sini alacağız. Sonra da itemimiz şu anlık bitmiş olacak. Öylelikle devam edeceğiz. Yani şu anlık diyeceklerim bu kadar. Bu saatin sonunda yeniden şey yapacağım zaten. Hatırlatırım. Tekrar hatırlatırım. Şöyle bir saat daha sona erdi. Bir Golden Snake geldi. Bana geldi. Şöyle. Öyle hani başka bir şey yok.
Hani yine bu saatin sonunda da açarım. Ama biraz saat ilerledi. Gene bir saat sona erdi. Şu an toplamda 2 Golden Snake, 2 Unique SC'miz var. Bugün biraz bizi ağlattı. Ondan sonra şöyle herhangi bir drop olduğunda diğer saat başında ama sonunda yine haber ederiz. Şöyle bir saatin daha sonuna geldik. Yine bastık SC'leri. Vallahi bugün slot uyutucu bizi. 2 Golden Snake, 2 Unique, bir tane Fasa Filter var. Facelifter var. Bunun harici 10M paramız var. 11M neyse. Ondan sonra başka da şu an bir şey yok söyleyebileceğim. Böyle slotu çekelim de. Beşli yani dönebileceğimizin maksimum parasını alıyoruz şu an. Alabileceğimiz 2.3M saat başı. Şu an 5. saat. Hani bir saat ortalama bir darlama oldu. Onun harici işte 4 saat de anca da bu para yani. Yani şu şeyin o kadar bir etkisi yok. %3 hani hesapla dedim zaten bu gün içinde 69K 69K hani o kadar ne bizi öldürür ne bizi yaşatır. 69K'dan bir şey olmaz. Öyle. Şöyle de 3 tane epik gelmiş. Epikleri pay etmiyoruz. Şunlar da dahil. Bunlar kimin üstüne geldiyse şunlar da dahil buna. Elitler de dahil buna. Ne olursa olsun. Öyle. Son farmın SC'sinde son şeyinde 3 tane takı aldık arda arda neredeyse. Bir Vitality Ring, bir tane Swift E-Ring, bir tane de Traveler Ring. 3 takı aldık. Bir STR, bir Dex, bir HP, bir de işte küpe Dex oluyor. Öyle. Başka da bir şey yok yani şu anlık. Zaten ortalama gene ortalama 120 M falan denk geliyor bu 3 takı. O da yeter bize. Bugün yine yövmeyi doğrulttuk. Şöyle 12 M'de nakit paramız var. Muhtemel biter. Bu son olur. Bilmiyorum artık. Hani atar mıyız, daha devam eder miyiz bilmiyorum. Bakacağız.
İlerleyen zamanlarda.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.